Hepinize merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı su böreği yapacağım. Malzemelerim: hamuru için dört adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, dört su bardağı un. İç malzemesi için dört yüz gram kıyma, iki adet kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, birer tatlı kaşığı kırmızı pul biber, karabiber ve tuz. İçine sürmek için yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Hamurum kendini toparladı. İçinde sadece yumurta olduğu için biraz daha fazla yoğurmamız gerekiyor. Şimdi hamurumu tezgaha alıp bezelere ayıracağım. Bir saat dinlendireceğim. Şimdi böreğimizin iç malzemesini hazırlıyorum. Hamurum bir saat dinlendi. Şimdi yufkalarını açıyorum.
Önce merdane ile açıyorum, sonra oklavayla devam ediyorum. Hamurumuz çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Tepsimize göre açıyoruz. Tepsinize göre açarsınız arkadaşlar. Kalınlığı bu kadar olacak. Yufka kadar olması gerekmiyor. Hepsini açacağım şimdi. İsterseniz ikişer tane de açabilirsiniz. Yufkalarımı hepsini açtım. Yufkalarım hazır. Şimdi kaynar suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tepsimin içini iyice yağladım. Şimdi yufkalarımı sıcak suyun içine atıyorum. bir iki dakika haşlansın. Burada soğuk suyum var. Soğuk suyun içine alacağım. Şimdi yufkamı sıcak suyun içinden alıp soğuk suya aktarıyorum. Çok güzel oldu. Yırtılma yok. Şimdi suyunu süzüp şöyle şöyle hafif sıkalım, suyu biraz gitsin. Tepsimizin içine alalım.
dört kat altta olacak, dört kat üstte olacak. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Her katın içine erittiğimiz yağı sürüyoruz arkadaşlar. Alttaki son dördüncü kattır bu. Bundan sonra iç malzemesini koyacağım. Üzerine dört kat daha gelecek. İç malzemesi yağlı olduğu için bu yufkanın üzerine yağ dökmedim. Diğer yufkalara tek tek yağını tekrar süreceğim. Ara ara suyunu değiştirelim arkadaşlar. Suyu ısındığı için yırtılmalar olabilir. Son yufkamızı da tepsimize yerleştirdik. Üzerine kalan yağımızı da sürelim. yüz doksan derecede daha önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Kıymalı su böreğimiz hazır. Yaklaşık elli dakikada pişti. Şimdi sizler için biraz keseyim. Çok güzel olmuş. Altlı üstlü çok güzel pişmiş. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin ellerine sağlık. Hoşça kalın.